Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Camiler ikinci katta ise alt katları kiraya verilerek orada caminin menfaat elde etmesi, bakımını yapılacak bir gelirin elde edilmesi umumiyetle planlanır. Camilerin, namaz kılınan camilerin, mescitlerin alt katlarının veya üst katlarının ticari mekanlara kiraya verilmesi sorulmuş. Evvela bunu hoş görmeyiz. Çünkü bir cami yerin en altından göklere kadar olan mesafesi mabet kabul edilir. Binaenaleyh ufak tefek zaruretlerden dolayı camilerle ticarethaneleri, velev ki o ticarethaneler makul şeyler olsun, yani haramla işgal etmeyen ticaret olsun, birleştirmemek gerektiğini düşünürüz. Ama bunun camide kılınan namazla bir alakası olmaz. Özellikle Diyanet İşleri'nin kontrolündeki camilerde e, her türlü uhrevi mesuliyetten kurtulmuş olmak için bağlı bulunulan kurumdan, müftülük veya Diyanet adı neyse, bir izin alınmasını tavsiye ederiz. Zira en azından cami heybeti açısından olumsuz bir görüntü muhakkak vardır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.